Yüz Kemal abiden. Üç yüz de bankadan çektiğimiz kredi.
Ben yirmi bin toplayabildim.
Bende hiçbir şey yok abi. Tazminatı on beş gün sonra vereceklermiş. O da yirmi bin kadar bir şey zaten. Abi Mert'in işe başladığı kafe var ya, orası eleman arıyormuş. Bir gideyim görüşeyim diyorum ha.
Ajanstan çeviri işi yollamaları istedim ben de. Hiç yoktan iyidir.
Ben de arkadaşların kamyonetine yardım edeceğim. El birliğiyle halledeceğiz inşallah.
İnşallah abi. Daha borcun yarısını bile toplayamadık ama. Dediğin gibi halledeceğiz. Yenge, annem nerede?
E, bilmem ki odasındaydı en son.
Oğlum, müjde. Sorun çözüldü çok şükür. Evimiz bizde kalacak.
Siz bana sormadan ne yaptınız anne?
Kızma oğlum. Pelin sağ olsun bizi düşündüğü için annesinden kalan yadigar kolyeyi satmış. Geldi yanıma. Siz bu durumdayken ben yapamam dedi. Olmaz dedim ama çok ısrar etti. Ben de
Demek yaptığın hatadan ders almadan yine beni ezip geçtin ana. Öyle mi? Sana da bu aile işi. Uzak dur demiştim.
Almayacağını biliyordum zaten. Ama ben yapmak zorundaydım. Poyraz anla beni. Çünkü annem ölmeden önce bana kucak açanlara yardım etmemi istedi. Siz de böyle zor günler geçirirken nasıl rahat edebilirim ki? Ne olur gurur yapma.
Gurursuz adam nefes almasın daha iyi. Bu son sözümdür. Bir daha haberim olmadan bu çatı altında hiçbir şey olmayacak.
Perin, bu borç da sana kuruşu kuruşuna ödenecek.
İyi misin?
Annem ikinci kez aynı hata yaptı. Zannediyor ki para sorun çözer. Karşılığında onurun yerle bir olacaksa para sadece düşmandır.
Ama bu borç sadece.
Borç kimden alınmaz biliyor musun? Geçmişte işlediği günahın affını isteyenden alınmaz. Vicdanını temizlemek isteyenden alınmaz.
O parayı sen almadın zaten. Ama biz ödeyeceğiz geri. Ne olur. Daha fazla o kızın üzerine gitme. O da kendince yardım etmek istemiş.
Kahretsin ya. Ne yapsam olmuyor. Kahraman olayım derken bir de azar işitmediğim kaldı burada.
Madem sen böyle büyük bir fedakarlık yaptın ve karşılığı bu oldu, o zaman Poyraz seni ne kadar incittiğini anlamalı.
Ya ben de istemezdim böyle olmasını. Başka çaremiz mi vardı? Borcu kapadık. Ev yine bizim oldu. Ha, kötü mü?
Çok üzüldü Pelin de. Ya kızcağız annesinin yadigarı çok kıymetli kolyesini sattı bizim borcumuz için. Ya insan hiç değilse bir teşekkür eder. Haksız mıyım? Olacak iş mi bu?
Haksızsın Cansel. Poyraz doğru söyledi. Anne, önce ona söylemen gerekirdi. Bak zaten krediyi çekip hiçbirimize dememişsin. Bir de üstüne bu. Arkamızdan böyle iş çevrilir mi anne?
Poyraz, oğlum kızma bana artık ne olur. Ben almak ister miydim hiç? Bilmiyor muyum sizin mazinizi? Senin gururunu. Başka çarem mi vardı? Ben de iyi niyetle
Niyetin iyi olması yetmez. İş doğru olacak anne. Bana söz ver. Bir daha bana danışmadan adım atmayacaksın.
söz. Seni kırdıysam affet. Benim aklım başımda mıydı? Bak Pelin de üzüldü.
Hem de bayağı.
Üzülmesine gerek yok. Ben ona sınırını aşmamasını söylemiştim. Dinlemedi. O borcu da en kısa zamanda ödeyeceğiz. Ben önce bir iş bulacağım.
Pelin? Nereye? Dur dur. Dön bakalım bana. Sen neden bu haldesin? Hem nereye gidiyorsun?
Ne halde olmamı bekliyorsun Poyraz? Geldim her yeri mahvediyorum. Ne olur bırak beni gideyim.
Hayır. Saçmalama. Bir yere gitmiyorsun.
Neden? Baksana benim yüzümden olanlara. Marangoz benim yüzümden mühürlendi. Kız kardeşim benim yüzümden işsiz kaldı. Uğursuzun tekiyim belli ki. Evde az kalsın elden gidiyordu zaten. Ben bunlara çare bulmaya çalışırken bir de üstüne sen buna müsaade bile etmiyorsun. Belki de sen de istemiyorsun beni. Kimsem kalmadı benim. Kimsem yok.
Hayır. Sakin ol.
Olamam. Olamam. Beni bir yabancı gibi görüyorsun. Oysa ben sana sığındım. Geçmişin hataları yüzünden affetmeyeceksin beni. Babam değil, ben ölmeliydim. Kocaman bir hatayım bu hayatta.
Yapma böyle Pelin.
Bir tek sen varsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.